Selamun aleyküm. 28 Kasım Cuma. Evet, şöyle bir bakıyorum da. Genelde cuma günlerini çalışmadığım zaman böyle mezarlıklarda geçiriyorum. En sakin, en güzel, ne bileyim, ya da gelecek olduğum yeri unutmadığım için insanlardan uzak, kötülükten uzak ve insanoğlunun birbirine sadece öldüğünde değer verdiği yer burası. Yaşarken birbirinin hayatını hiç eden, paramparça eden, güzel söylemeyen, söz dinlemeyen, anlamayan, birbirini sevip saymayan, sağlığında mutlu olmasını bilemeyen, öldükten sonra değerli olan ölmüş insanlar. Evet. Bu saatten sonra bunlardan ne beklersin? Evet, hepsi yatıyor. Ne var? Hakim var, savcı var, avukat var, polis var, işçi var. Yani zengin ve fakir. Bak, hepsi aynı yerde. Hele bir bak. Hele bir bak. Sağlığında bir buket, bir demet, bir tane çiçek veremediğiniz çocuğunuz, eşiniz, anneniz, babanız, arkadaşınız, sevdiğiniz, sağlığında öldürdüğünüz insanlara öldükten sonra üzerlerine çiçek ekmek, mezarlarını gösterişli yapmak, bu insanın kendini affettirme yolu mu acaba? Üzerine çiçek ekmek, mezarlarını güzel yapmak, dışarıdakilerin kendilerini affettirme yolu mu acaba? Beni sağlığımda sevmeyen öldükten sonra üzerime çiçek ekse ne olur? Arkasında bir seven var mı? Bunu da bir seven var mı?
El alem ne der mi? Acaba o yüzden mi yapılıyor? El alem ne der? İşte filancanın mezarı yapılmamış da yazık mı denir? Aşağıdaki için ne değişir? Üzerindeki yüzlerce, binlerce harcanılan para, çiçek bahçesi aşağıdakini kurtarır mı? Sağlığında sevebildin mi onu? Yanında olabildin mi? Şimdiki şu üzerindeki sevdiğin çiçeği, ektiğin çiçeği, sağlığında onun kalbine, yüreğine, gözüne ekebildin mi? Evet değerli arkadaşlar. Bir gün bu çekimi yapan ben de ölüp gideceğim. Nasıl bizden önce bir hayat vardı, bizden sonra da bir hayat var. Olacak. Ölmek, ölümsüz hayata geçmektir. Uyanıştır yani. Şu anda zaten ölüyoruz. Yaşadığımızı sanıyoruz. Sınavdayız ama yaşamıyoruz ki. Birbirimizle iyi geçinemediğimiz hiçbir günü iyi yaşamıyoruz. O yüzden yaşadığımız anın tadına varmak gerekiyor. Ama para, ama parasız, ama sokak, ama dışarı, ne olursa olsun. Bize biçilen güzel şey aslında şu andaki anı anlayıp bize verilmiş olan, önemli olan şu andaki an zaten. Yarın değil, yarın değil. Çünkü yarın olmayabilir, bir saat sonra olmayabilir. Yarın, evet burası olabilir. Bir saat sonra burası olabilir. Ben bu çekimi yaptım, 10 dakika sonra belki ben de yok olabilirim. Zamanım gelmiş olabilir. Adam işte hissetmiş, öleceğini hissetmiş. Herkes bunu konuşur ve bir gün gelir unutulur. Önemli olan insanlarla güzel geçinmek. Hata hepimiz için var. Günah hepimiz için var. Zaten olmasaydı insanoğlunun yaratılışının gayesi olmazdı. Sınav olmazdı. Sanıyor musunuz siz hata yapacağız, dört dörtlük namaz kılacağız, Allah'a bir daha biat edeceğiz, eğileceğiz ve biz cennete gireceğiz? O kadar kolay mı? Rabbim her şeyi en ince ayrıntısına kadar yüksek ve güzel yaratmış. Çok iyi düşünmüş. Sen kolayca her şeyi geçeceksin. Evinde bile huzuru yakalayamazken cenneti kendine mekan eyleyeceksin. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Geldiği yeri unutan, gideceği yeri hedefleyen insanlarız. O yüzden şimdi yanınızdakini, yaşadığınızı, hayatınızı en iyi şekilde sevmeye bakın. Bir gün yalnız kaldığınızı, kalacağınızı düşünerek bugün yanınızdaki olanları daha çok sıkı sıkı sarılarak sevmeye bakın. Çünkü onu veren de Allah, alacak olan da Allah. Allah'a inanmayı asla unutmayın. Çünkü yürüyerek geldiğim yere bir gün yatarak geleceğim. Bu hepimiz için geçerli. Allah'a emanet olun.